Malum kesimin ağzından düşmeyen klasik ekonomik kriz aklama sorusu var, biliyorsunuz, kriz varsa bu AVM'ler neden dolu, diye hökürür yandaş ve yalaka tayfası. O sersemlere biz soralım bu sefer, madem dolup taşıyor, öyleyse neden batıyor bu AVM'ler? Alışveriş Merkezleri ve Yatırımcıları Derneği Başkanı açıkladı. Türkiye'de 447 AVM'nin 60-70 kadarı bankaların eline geçmiş durumda. Her 6 AVM'den biri icralık. Borç 12 milyar dolar. İşin açıkçası bu durum pandemiden beri devam ediyor. Yeni bir gelişme değil yani. Şimdi evvela AVM sayısındaki son 20 yıllık artıştan bahsederek başlayalım. 2002 yılında 14 adet AVM varmış Gayrimenkul Yatırımcıları Derneği'nin verilerine göre. Zaten bu 14 adet AVM'nin de yarısı İstanbul'daymış. Fakat geçtiğimiz 20 yıl boyunca bu iktidar ve yandaşları dağ taşı AVM dikince AVM sayısı 30 kattan fazla artıp 447'ye çıkmış. Demek ki AVM yatırımı son 20 yılda son derece karlı bir yatırımmış. AVM yatırımı yapanlar sağlam para kazanmışlar ki yeni yatırımcılar da AVM açmışlar, hatta o kadar ki memleketin sayılı sanayicileri bile sanayi işlerinden kazanılan parayı gitmişler AVM yatırımlarına harcamışlar. O halde bir AVM nasıl kurulur sorusuna cevap vermek gerekir ki bugünkü vaziyeti daha iyi kavrayalım. Çünkü bugünkü vaziyette söz konusu 447 AVM'nin yaklaşık 70 kadarı artık bankaların eline geçmiş durumda. Peki tıklım tıklım AVM'ler niye teker teker bankaların eline geçiyor? Madem geçmişte bu kadar güzel para getiren bir şeydi bu, neden şu anda AVM'ler bir kriz yaşıyor? Yandaş ve yalaka yavşakların dediği gibi bu AVM'ler tıklım tıklım doluysa niye zarar ediyorlar? Hani kriz yoktu? İşin aslı şöyle, belediyelere ve ilgili bakanlıkların ilgili birimlerine rüşvet vere vere AKP'liler ve destekçileri yıllar içinde değerli arazilere çöktüler ve oralara AVM yaptılar. Bunun için de dövize endeksli krediler kullandılar. Finansmanı buldunuz iyi de bunlar size hibe diye vermediler. Bunu kredi olarak çektiniz, peki bu krediyi nasıl ödeyeceksiniz? Şöyle yaptılar işletmeciler, AVM'nin içinde bir dolu dükkan var ya, bu dükkanların kiralarını krediye tahsis ediyorsunuz. Yani topladığınız kiraları bankaya kredileri geri ödemek için kullanıyorsunuz. 2000'li yıllar ve 2010'lu yıllar boyunca kurulan pıtrak gibi büyüyen AVM'lerin finansmanının %80'i döviz cinsinden krediler. Çünkü döviz cinsinden kredinin faizi daha düşüktü. Daha düşük olmakla beraber döviz de istikrarlıydı. O yüzden iş dünyası döviz cinsinden kredi çekmekten çekinmiyor, bankalarda böyle kredileri kolaylıkla veriyordu. Fakat krediler döviz cinsinden olunca AVM'lerin içindeki dükkanların kiraları da dövize endeksliydi. O zamanlar AVM yatırımcıları için her şey gerçek olamayacak kadar güzeldi.
Dövize endeksli kiralarla dövize endeksli kredilerini ödüyorlar, hiçbir sorun çıkmıyordu. 2014'ten itibaren döviz kurunun yükselmesi ile hesaplar bozulmaya başladı, çünkü döviz kurunun yükselmesi ile beraber kiralar da dövize endeksli olduğu için artmaya başladı. Dükkan kiracıları ile AVM sahipleri arasında anlaşmazlıklar yaşanmaya başladı. AVM sahipleri dükkan sahiplerinden kira toplayamaz oldular. Çünkü yükselen kiraları ödeyemeyen dükkan sahipleri oldu. Bu noktada küresel markalar biraz daha avantajlı olduğu için pazarı daha çok ele geçirdi. Yerli markalar veya daha küçük ölçekli dükkanlar AVM'lerden çekilmeye başladı. Derken 2018'den sonraki liralaşma adımı AVM'lerin finansmanını çok zorladı. Neden? Çünkü daha önce döviz cinsinden giderleri vardı fakat buna karşılık döviz cinsinden de gelirleri olduğu için sorun yaşamıyorlardı fakat yeni durumda 2018'den itibaren döviz cinsinden giderleri olmasına rağmen hükümet gelirlerini TL'ye dönüştürdü. Hal böyle olunca gelirler giderleri karşılamaz oldu. Böylece AVM'lerin önemli bir kısmının nakit dengesi zorlanmaya başladı. Kredilerini ödeyememeye başladılar. Fakat hükümet faizi sert şekilde düşünerek döviz kurunu da rezerv aracılığıyla kontrol etmeye çabalayarak aslında AVM yatırımlarını yüzdürmeye başlamış oldu. Neden? Çünkü %70-%80 enflasyon oranı olan bir ülkede %15-16 faiz oranlarıyla borçlanabildi AVM sahipleri. Böylece dövize endeksli kiradan vazgeçilmesi sonucu ortaya çıkan nakit dengesizliğini düşük faizli kredilerle kapadılar. 2020 ve 2021 yıllarında pandemiyle birlikte yalnız Türkiye'de değil bütün dünyada AVM yatırımlarının geleceği de tartışılmaya başladı. Çünkü pandemi ile beraber e-ticaret çok ciddi şekilde gelişti. Hepimiz farkındayız, Türkiye'de de artık perakende ticaretin önemli bir çoğunluğu e-ticaret üzerinden yapılıyor. Düşük faiz ortamında AVM sahipleri nakit dengelerini koruyarak ilerleyebiliyorlardı. Her ne kadar döviz bazında kredi kullanıp kurların artışı ile beraber zor duruma düşmüş olsalar da bunu ucuz Türk lirası kredi kullanıp idare ediyorlardı bir yolla. Fakat Mayıs ayından itibaren, yani seçimlerden sonra faizlerin sert şekilde arttırılması AVM sahiplerini tekrar zora soktu. Şimdi kredi de pahalı. İşin finansmanını yönetmek öyle zor hale geldi ki para kazanmak her geçen gün zorlaşıyor. Sektörü daha kötüsü bekliyor. Yakın zaman kadar ucuz faizle borçlanan bu kesimler şimdi bu borçlarını yapılandırmaya kalktıkları zaman şimdi en az %55'te yapılandırabiliyor. Hatta bazıları bankalardan red yiyerek dönüyor, borçlarını yapılandıramıyor. İşte bu aşamadayken ne oluyor? AVM sahibi diyor ki bu iş benim için artık karlı bir iş olmaktan çıktı, borcumu ödeyemiyorum. Böylece AVM'ler bankaların eline geçiyor. Nitekim artık AVM arzı artmıyor. Yani yeni AVM'ler yapılmıyor. Eskiden çok güzel para kazanılan bu işten şimdi artık o kadar para kazanılmıyor. İşin ekonomik kısmından çok sosyal kısmı enteresan. Beton aşkıyla iktidarın yapımlarına destek olduğu AVM'ler adeta şehirlerin vazgeçilmezleri haline geldi. Yine bu iktidar değil miydi, Taksim'e AVM kuracağız deyip gezi olaylarını başlatan? Hep destek tam destek sürdü gitti. Bu sayede şehrin yeşil alanları rahatça ranta açılabiliyordu.
Deprem toplanma alanları denilen her yere inşaat yapıldı. Biz de yeşili seviyoruz ama sadece dolardaki yeşili, denseydi de insanla ahmak yerine koyulmasaydı. Haliyle eski kahvehanelerin yerini genç nesil ile birlikte AVM'ler aldı. Ülkenin 86 milyonluk nüfusunun sadece 31 milyonunu çalışanlar oluşturunca kalanlar AVM'lere daldı. Her 5 vatandaştan 4'ü evden uzakta bir haftalık tatil yapacak parayı bulamayınca, iş güçte olmayınca en büyük eğlence AVM'lere gitmek oldu. AVM dediğin ülkenin en ucuz gezip vakit geçirme mekanı. Dolaş, çık 5 kuruş para harcamazsın. Kriz var derlerse, peki bu AVM'ler niye dolup taşıyor dersin. AKP'li sürü, yavşak ve yalaka yandaşlar şimdi ne halt yiyecek peki? Dünyanın gelişmiş şehirlerinde arasan AVM bulamazsın. Ancak şehrin dışında rastlarsın. Oysa İstanbul'un bitki örtüsü ise tamamen AVM. Şehrin içerisinde gezecek sokak, park, bahçe mi bıraktılar? Kaldırımları bile araba parkı yaptılar. İnsanlar otobanda mı soluklansın? Trafiğe girip acı çekeceğine, istikamet en yakın AVM. İnsanlar mağazaları tavaf edip dönüyor evlerine. Akşam da dizi izle. AVM'ler krizlerde daha çok dolar. Kışın soğuktan, yazın sıcaktan kaçmaya yarar. Al sana hayatın tadı. Yaşanan bu yozlaşma iktidarın ömrüne ömür kattı. AVM'ler olmasaydı bu kadar insan ne yapacaktı? Türkiye'deki 447 AVM ne olacak? Kentlerimizin orta yerinde duran devasa büyüklükteki bu söz konusu binalar işlevsiz hale gelecekler. Amerika'da örneklerini görüyoruz. Bu binaların kimisi müze yapılıyor, kimisi eğlence merkezi yapılıyor, kimisi opera salonu yapılıyor ama Türkiye'de bunları acaba ne için kullanacağız? Bu soru Türkiye'nin yakın zamanda gündeminde olacak. AVM'ler yerine gidin sanayi bölgesini gezin. Orada kriz yok lafını edin. Münasip bir şekilde levye ile münasebete girin. Soran olursa ama AVM'ler dolu deyin. Bakalım ne olacak?